Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Ee, neyse. Aa, aa oraya zengin taşımış. Eşyalarımı alıp burada o, o, ona gideyim. Eşyalarımı alalım. Bunu buraya bırakalım. Hoppa. Ee, buraya aç, buraya aç, buraya, buraya, buraya. Alalım arkadaşlar. Giyelim. Giyelim. Giydik arkadaşlar. Gidiyoruz. Tık tık tık. Tık tık tık. Sırada kim var?
Kim o?
Ee, e, ben karşıdaki evin sahibiyim ve fakirim. Bana birazcık elmas verir misin? Vur bana, vur.
Lan vur lan oğlum, sen burada ne yapıyorsun? Yaşlı yaşlı başıma. Bana fırt mı atıyorsun lan? Git. Kendi mahallenden fırsat lan.
Vur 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 vur.
Hadi lan. Bir daha benimle yanıma gelme lan.
Ay tamam abi, tamam tamam.
Ben benimle uğraşma.
Tamam abi tamam.
Benimle uğraşma, ben gidiyorum bak.
Tamam.
Lan yoksa seni öldürürüm ama bak burada.
Tamam abi. Ah.
Hadi git.
Tamam tamam. Aa. Evet arkadaşlar, o zengin bana vurdu. Şimdi gittim onu evsiz soyacağım. Ha ha ha. Gidip soymalıyım. Hadi gidelim. Evet gidelim. Gidiyorum. Gidiyorum evsiz soymaya. Oy oy görmesin görmesin. Ay görmesin. Ay görmesin görmesin. Oh görmedi.
Hadi gidelim baba artık.
Yok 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 yok. Ay geliyor geliyor. Ay oh, saklan bari burada. Saklan saklan. Allah.
Ah ne mutluyum burada ya.
Allah orada aa orada kim var?
Aa orada kim var? Lan fakir, fakir mi lan? Dur dur dur. Onu balta gidelim önce baltamı alayım sonra gidelim eve.
Allah kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Zeki beni kovalıyor. Allah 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 Allah.
Lan nereye kaçıyorsun lan?
Allah Allah Allah.
Lan nereye kaçacaksın lan sen?
Ay tamam abi tamam tamam bir daha yapmayacağım.
Lan bir daha fazla seni bile sakatlarım ha.
Tamam tamam abi abi tamam tamam yapmayacağım bir daha abi.
Tamam mı lan?
Tamam tamam abi yapmayacağım bir daha.
Tamam mı lan, bir daha ben uğraşma.
Tamam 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 bir daha yapmayacağım.
Lan son kez uyarıyorum. Son kez.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Son kez uyarıyorum. Bir daha patlasan senin kafanı Sikerim adam.
Tamam. Ay tamam tamam abi tamam. Ah. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Evet ay ay arkadaşlar fakir beni beni öldürdü.
Tövbe tövbe estağfurullah ya. Ne biçim fakir de fakirdir ya.
Aa. Aa oradaki onu onu şeydi. Onu markete gidelim soyalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evim burası. Yani biraz kendime gideyim. Et met alayım.
Gelme gelme. Gelme gelme.
Bunları kutumuza koyalım, sonra et met alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi baltamız var yoksa
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ay bu da kaçta et soydu. Et soydu.
gidelim bakalım. Yağmur mu yağıyormuş ya? Maalesef. Lan kimdi kendime soydu? Lan sen başıma koydun lan. Lan zombi de burada lan. Ay size ne? Nereye kaçıyor lan? Orası kırık lan. Lan orada bir kişi mi var? Ses geliyor. Ama ses geliyor orada. Orada bir kişi mi var? Bir kişi mi var? Alo. Lan burayı kim kırdı? Lan burayı kim kırdı? Ne olur ne olmaz. Kırgın mı? Aniden yorulsun. Aaaa! Lan burada bunu yine ben kırgızım.
Ay arkadaşlar. Kızık ben yapmadım abi. Ben yapmadım abi.
Eşyalarımı falan diyorsun, sen kafam burada kırarım.
Tamam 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 al al abi abi al al al.
At! At hepsini.
Attım.
Öldürürüm lan seni.
Attım abi. Attım abi.
Öldürürüm lan seni at.
Attım. Attım hepsini.
Hepsini at.
Ah öldüm. Tamam.
Ulan sen bana bekle lan.
Ulan beni fakire bak hele ya. Beni öldürdü ya. Arkadaşlar ya. Neyse gidelim eve.
Arkadaşlar evimize doğru gidelim.
Gidelim eve o zaman.
Hele bak ya. Bak hırsızlık yapıyor.
Dur gidelim. Eşyalarımı ver.
Lan sen kimsin lan?
Eşyalarımı ver. Vurma vurma vurma. Öldüm. Eşyalarımı ver.
Ne bileyim.
Ver ver ver.
Lan vermek yok.
Ver ver. Ver lan ver.
Al sana fakir gibi fakir.
Allah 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 Allah.
Sana lan ben seni öldürmeden bir yere mi giderim?
Yok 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 yok.
Ooo, kapıyı kilitlendi. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim lan.
Oh.
Seni öldüreceğim lan. Dua et. Kapı kapalı. Lan. Edemiyorum yeri. Lan vallahi gelsin vurayım. Vallahi seni vuracağım. Vallahi billahi seni vuracağım. Ben gidelim eve. Lan ama sen bu mutlu. Aha çıktı dışarı. Lan gel koş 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 koş.
Kilit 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 kilitlendi.
Koş senin o. Lan bana bekle bekle. Lan ben gidiyorum eve, beni öldürdüm ya. Lan fakir değil mi evimiz? Dükkanımız sever gider lan. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya gel buraya.
Sonra öldürürse de daha öldürürse de. Şimdi gel bakayım. Allah kaç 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 kaç.
Kaç oğlum, ben bir, bir yemekler yiyeyim.
Ay, e, orada da bir al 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 git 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 al al al
Lan fakir, fakir evimde. Lan bu sefer öldüreceğim.
Al al al.
Vallahi bu sefer öldüreceğim. Seni öldüreceğim lan.
Allah Allah kaç lan kaç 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 kaç.
Lan ölmüyor lan bu.
Vermiyorum. Tamam bir daha abi yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım abi. Ne olur affetme beni abi. Abi ne olur affet. Abi ne olur ne olur vurma abi. Vurma abi.
Lan fakir bir daha gelsen seni.
Aa.
Bir vururum bak oğlum.
Ay beni öldürdü arkadaşlar, gördünüz mü? Ay. Ay. Arkadaşlar.
Lan sen peşine vereceğim lan. Ay orada mısın lan sen? Sen yok oğlum.
Evet arkadaşlar, e, ben e, zengine barışmak istiyorum. Zengin kanka barışalım mı? Evet mi? Tamam. Al git bunu. Al, bu. Al git bunu bana, oralarda inek vardı, inek sütü getir. Git orada orada oralardadır.
Evet arkadaşlar şimdi evlen evisini soyacağım. Ay. Evisini soyacağım arkadaşlar. Şimdi her şeysini alacağım. Al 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 Elmas, elmas tabii ya. Elmas nerede? Şimdi şimdi gidip alacağım. Gelme gelme gelme.
Lan sen evime merak geldin lan.
Yok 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 ben git.
Lan başına vereceğim lan, bir sefer seni öldüreceğim.
Allah bu evet arkadaşlar. Ee, evim bozuldu. Evim bozuldu ya.
Yine inek yoktu burada lan. Lan sen nereye böyle kaldın? Evime soymaya mı geldin lan sen?
Yok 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 yok. Abi yok ben soymadım. Başka birileri soydu.
Lan elimde.
Abi. Allah. Ay. Ay.
Hatta ne var ben yapıp ya.
Nasıl PUBG PUBG'de.
Başlatmış ya.